Dımdızlak yakaladım. Anasını ağlatacaksınız beyler. Gel abi gel. Hani oynamıyorum bilerek sana. Kendini bir şey zannediyorsun. Al yani. Çok mu çok modayız be. Oo Fazma. Unuttun mu beni? Hepsi gitti abi. Hiç. De git şuradan, sen kimsin ya?
Oh shit.
Abi ne oldu? Abi ne oldu ya? Lan bu ne? Allah belanızı versin. Ben sizin yapacağınız ta oyunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. beş yüz birinci Lejyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Battlefront iki oynayacağız. Hot map'imdeyiz. Haydi oyuna geçelim. Ulan ben bu map'te aslında hep şeye geçerdim ilk ya. Sniper geçerdim de. Hadi bu seferlik böyle olsun. Ben Dark Side oynamak istiyorum ya. Niye böyle Dark Side gelmiyor? Oğlum map'ten çıktım lan. Ananı satayım. Hepsi gördü beni orada. Hepsi gördü. Arkadaşlar ben görev adamımdır. Görevli ananı satayım. Kanka adamlar biliyor ha. Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Şimdi ilk bir herkes yerimiz gidiyor. O yüzden aa, adam var. Oğlum o hemşerim nereye gidiyorsun ya?
Manyak mısın, ne boksun sen ya?
Burada da ses aldım. Adamda pinge bak anasını satayım. Bir şeyler oluyor adam ama. Şuraya biri geçtiydi. Hepsinin yerini biliyorum ha. Hepsinin. Şuradan şuna bir kaktıralım biz de kimse görmeden. Hadi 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 attık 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 attık, yanında biri var. Attım lan, son anda attım be. Son anda attım ha, öyle bakarsın. Ulan ne oynasak beyler ya, bir uçak oynayalım mı? Cidden biz hiç uçak oynamıyoruz. Hadi ilk bir uçak oyunumuzu yapalım hadi. X-Wing alalım. Uuu, X-Wing bu arada oynarım yani uçak. Seve seve oynarım ha. Tabii benim kameram bir yakın geldi bana ya. Bakın arkadaşlar uçağın mantığını hemen söyleyeyim. Diğerleriyle hiç it dalaşına girmeyeceksiniz. Şöyle de F ikiye basarak arkaya bakıyoruz, bunu da söyleyeyim. Yukarı gidiyorsunuz abi. Döndüm mü? Bakın şöyle adamlar nerededir? Tahmin yoluyla bakın. Mal mal atıyorlar değil mi size? Bir olmadı. Olmadı da bir daha deneyeceğiz. Orada sniper'ın bizi biri gördü. O rahatsız ederdi bizi. Dürtecekti sürekli, ben biliyorum. Bir daha şöyle bakalım bakın. Gözünüze kestirin. Dikkatli bakın, belli oluyor zaten. Bak şurada birini kestirdik. Şurada bakın hep buraya. Vur abi vur. At şuraya da şöyle. Daha hiç vuramadık ya. Niye öyle oldu? Açılacağız şimdi. Bir daha bir daha hiç sıkıntı değil. Şimdi bir oyun biraz kızışması lazım. İlk de hemen çektik ya. Ondan oluyor biraz da. Bak şurada gördük birini. Dımdızlak yakaladım. Anasını ağlatacaksınız beyler. Bırakacaksın F ananı satayım. Hepsi buradaymış ya.
Bunlar şimdi bak iyi dürttüm ya ben bunları. Şimdi birazdan bana fokuslanır, hatta bir uçak alır gelir bak. Uçak çok zevkli arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Yani acayip dürtüyorsunuz adamları. Değil mi? Şurada bir yerdeydi bunlar. Neredeydi? Aha burada biri var. <gasps> Bak dedim ne dedim? Bak hemen bir uçak aldı geldi. Hiç sıkıntı değil. Böyle uçak geldi şuna geçin. X-Wing. Ama ne X-Wing ya? Bu değişik işte. Bu küçük olana geçin. Küçük olan. Bununla genel çok uçak avlamanız lazım arkadaşlar. Her uçağın türüne göre. Gidip de bununla hani e, bomber alıp da uçak avlamayı hiç beklemeyin, yapamazsınız. Kötü olur. Ama bu güzel şey yapabiliyor yani. Karaya güzel müdahale ediyor bu uçak. Minik uçağımız da güzel oluyor. Bakın şöyle adamları bir görün. Arada bunları da dürdün arkadaşlar. Yoksa takımımız çok zorlanıyor bakın. Hemen bana baktı. Kaçarız abi hiç. Hiç uğraşmaya fight'e gerek yok. Hatta arkamızdan zorluyorlar galiba. Yoksa takım onlar çok şey yapıyor. Ne, A T A T miydi onların ismi? Şöyle bakın nerede? Karadan geliyorlar mı? Bakın şurayı gördüm. Adam bak nasıl kaçıyor. Nereye kaçsa bile nafile. Çok güzel bak habire dürtüyoruz. Bak yazık yedi şeyi roketi. Bizim skill'lerimizi de göstereyim arkadaşlar. Şu E skill'imizi gerçi göstererek yapması daha iyi olurdu ama şurada birim var. Patlat abi bunu da patlat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha bir tam zamanına denk gelmedi. Bakın uçakla bile birinciliği oynuyoruz. Şöyle bunlar bazen hep bir yere bir sıkışıyor. Şu roketi bir gönderiyorsun. Uf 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 katliam oluyor. Bunlar nereden oynuyor? Şöyle işte bir piremiz olsa yerden şey alsak takımdan. Hop bak bir roket attı, hemen Q'ya basıyorsunuz. Roket roket yok abi. Ananı satayım. Öleceğiz galiba. Evet arkadan bir uçak vurdu. Ha ion torpido vurdu. Pıtı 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 diye bir ses geliyor ya bir de. Ona bak uçakları ağlaması daha kolay öyle bakın. Hop biraz önünü açacaksınız abi beyler. Ananı satayım ya. Gene attı şunu ya. Atma işte. Vurma lan ha iyi. Yırttık. Şöyle giderken de bir hedefimizi kestirdim biraz. Sağdan uçak geliyordu gördüm ya. Gördüm. Attı. Attı ya. Bana kim vuruyor onu da bir anlarsam onun da anasını ağlatacağım derken uçak vuruyormuş işte, hissettim de. Dedim dön vurmayayım hani belki e, fight'e girmez benimle. Bakın şuna bir biraz. Aha Bosk var, Bosk. Ah bırak beni, tamam bıraktı. Şimdi onlar bana oynayacak biliyorum. Hatta vuruyorlar da. Bilerek yani şey yapmıyorum. Unutsunlar diye. Hala bana geliyor ya. Aptal mıdır nedir?
Hoppala ulan ne çıkı sıyrıldık lan. Kafayı taktı ya bak. Tamam abi sen istedin. Acayip Fox oynayacağım beyler şu an. Full onu oynayacağım. Gel abi gel. Hani oynamıyorum bilerek sana. Kendini bir şey zannediyorsun. Al yani. Kanka sen bizi öldüremezsin ona yani. Onu aklına çıkar bir. Bu rokette kim atıyorsa yerden atıyorlar bunda. Bak şimdi hadi bu uçak da gelsin bir daha. Bak. Dönelim de. Ah bu kötü oldu. Arkamı dönmeseydim iyiydi ona. Dur dur yüzüne doğru hiç gitmeyin. Hani karşılık atmayı falan denemeyin. Vurma ya. Vurma ya. Şu uçakta benim bir taktiğim var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ah be. Onu söyleyemeden gitti. Gördüm. Hoppala. Ha bu arada bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Hangi moddaydı bilmiyorum. Hani filmde vardı ya. A T A T'lerin altından dönüp yapıyordunuz galiba. Bu moddaydı ama tam hatırlamıyorum. Yanıltmak da istemiyorum. Dönerseniz hani işte filmdeki gibi onu da düşürüyorsunuz ama galiba o şeydeydi ya. Diğer moddaydı. Modun ismi aklıma gelmedi de hadi bir tamir olmam lazım. Vurma lan. Roket vurma lan. Senin ananı ağlattım şimdi. Şu yerdekiler çok kıl olmuş bana belli. Aa, adamlar aldı sektörü ya. Vur, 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 vur. Daha vururuz, bir tane daha vururuz. Bakın şimdi hepsi oraya toplanacak ya. Şimdi nasıl vuracağız, iyi izleyin. Ha burada da iyi görmeniz lazım. Yoksa mal gibi kalabiliyorsunuz ama ben şurada birilerini gördüm. Bir daha bir daha dört saniye. Ah be, içeri kendi sattı, gördünüz değil mi? Arkadaşlar uçağın mantığını anladık yani. Zevkli oluyor uçak. O şerefsiz Rudolf ama ne olmasaydı daha da vururduk biz de. Biraz da şeye vuralım canım. Lightsaber geçelim yani, ne öyle uçak uçak. Gel bakalım Yoda Efendi, Jedi'ların ustası, başı, kralı, her şeyi. Kanka ben sana diyorum buralarda ayak altında çok gezme diye. Böyle bir anda gelirim. Ben şunu gözüme taktıydım da. Çok mu çok modayız be. Shotgun almış. Buna uğraşmayın, bununla uğraşmayın. Şu an canım azken bununla uğraşamam.
Bunun çok güzel bir yoru var. Şöyle büyüt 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 bir koyarım böyle hepinize. Arkadaşlar bende bir skill var. Bu e, force yeteneğimin large'ını büyütüyor. Gel bakalım. Hayır, inanıyorlar ya bir de. Hani cidden öldüreceğini falan mı zannediyorlar? Hani öldürebileceğini falan mı? Oo Fazma! Unuttun mu beni? Oğlum Yoda unutulur mu lan? Ananı satayım. Kylo mu? Haydi git şuradan, sen kimsin ya? Kendini şimdi nimetten sayıyor. Çakma Vader. Bak bunlar pro. Şu an takımın çıkmamasını sağlıyorlar buradan. Bosk muydu lan o? Bosk zannettim ya. O yüzden alıyorlar şu an bizim bölgeyi. Saydı da aldılar bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Üstte birini gördüm. Hadi ben kaçar. Kaçmamız lazım. Biraz satış gibi oldu beyler ama kusura bakmayın da nereden gideceğiz lan? Oğlum öleceğim lan. Hepsi gitti abi. Hiç hiç kaçarım yok. Ben seviyorum abi. Yoda'nın bu skill'i mal gibi üzerine vuruyorlar ya, hala anlamıyorum ya. Oo, that's serious. Burası üç hero oldu. Minimap'ten bakarsak. Bak adam beni görmüyor bile. Ananızı satayım, ne yaptınız lan bana? Durun da bir vurak. Arka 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 arka. Hemen hemen kaç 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 kaç. Çek pompayı. Mal mısın oğlum ya? Şu bir. Lan Yoda vur. Öldürtecek beni ya. Deli midir nedir? Hadi ya doğalım bir yerde hadi. Bir arka mı atsak ne diyorsunuz beyler? Bir atalım ya, bir arka atalım. Abi biz bakalım gidersek oraya. Ulan gözümün önünde yere ne yapıyorsunuz lan? Ananı satayım ya. Gelen ölür abi bak ona göre. Abi ne oldu? Abi ne oldu ya? Lan bu ne? Allah belanızı versin. Ben sizin yapacağınız ta oyunun.